Dürüm mü yiyeceğiz?
Evet arkadaşlar bazuka yaptım.
Tövbe estağfurullah. 40 günlük. Tövbe ya.
YouTube'un en büyük dürümü burada. <laughs> Ee, malzemelerimiz hemen anlatayım size. 1 kilo e, tavuk göğsü, 1 kilo tavuk pirzola, e, 1 bardak
İki yemek kaşığı.
şey e, şöyle alıyoruz. Buyur kardeşim.
Attı mı?
Güle güle. Evet.
Şöyle koyayım o zaman.
Ben şey gibi değil mi?
Yak yakaladı ve yedi.
Martı. Herkese
Merhaba.
merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir içerikle tavuk dürümle başlıyoruz.
Yes. Bugün ne yapacağız Mevlüt Usta?
Evet bugün Hatay yöresine ait, Antakya yöresine ait biraz aslında. E, kiremitte tavuk döner diye geçiyor. Bu e, Eser Bilen'in yaptığı bir tarif. Biz de o tarifi yapmaya çalışacağız bugün. Elimizden geldiğince. Tabi usta kadar yapamasak da bir lezzet şöleni yaşatacağım arkadaşlara. E,
Veriyoruz sana.
Eser abimize selamlar, sevgiler.
evet. Johnson, seni ve aileni çok seviyorum. Videolarını da takip ediyorum.
Eser abi.
Evet arkadaşlar tavuk marinasyonu için şöyle 1 kilo tavuk, 1 kilo e, tavuk pirzola olarak
Aynen. 2 yemek kaşığı e, domates salçamız var. Kekiğimiz, karabiberimiz, kırmızı pul biberimiz, soğan e, tozu, sarımsak tozu, kırmızı toz biber, yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir çay bardağı da yoğurdumuz mevcut. Şimdi bunları kullanarak tavuğun marinasyon işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle ne yapacağız Sergen?
tavukları küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Ben e, julienne doğrattım. E, şu şekilde hafif büyük olacak bir şekilde şöyle ayıklıyoruz. Çok da küçük doğramıyoruz. Çünkü sonuçta bu bir e, tavuk döner gibi olacak. Şu şekilde bakın julienne doğrattım ben. Şöyle kesiyorum. Tabi bunlar
Bu da biraz yağlı olması için değil mi? O yüzden karıştırıyoruz aslında.
evet yani tavuğa tavuk göğsüne daha fazla lezzet versin diye.
Kuru olmasın diye.
Aç mıyız?
Ben çok açım işten geldim mahvolmuştum.
Tavuk göğüslerini doğradıktan sonra şimdi pirzolaya geçiyoruz.
evet. Şöyle onlar da aynı şekilde julienne doğrandı. Bu arada tavuk döner sosunu da aynen bu şekilde yapıyorlar. Bunu ben de öğrendiğimde şaşırdım. Ya çok fazla bir lezzet farkı yok. Bu benim ikinci yapışım. İlk yapışım değil.
Ben mi?
Ceren Hanım çok beğenmişti. İlkini.
Ben mi?
Evet.
Nasıl?
İlkini çok beğenmişti Ceren.
Sen yaptın.
Evet.
Peki. 70 milyon bizi izliyor. Pardon 80 oldu değil mi?
İnşallah izler. <laughs> Temennimiz o.
Tavuğumuz hazır. Şimdi soslarımızı sırasıyla ekleyeceğiz. Önce salçaya atıyorum. Şöyle.
Sırası fark etmez arkadaşlar.
Evet. Hiç fark etmez. Yani istediğiniz gibi atabilirsiniz. Zaten hepsini
Dımbırla.
Şöyle bir değişik bir ses çıktı ama olsun. Şöyle sırasıyla hepsini atıyorum. Zaten hepsini harmanlayacağız. Kalmasın. Aman lezzetten mahrum kalmayalım. Şöyle. Evet. Zeytinyağı lezzet katar. Bunu sakın unutmayın. Şöyle gezdire gezdire. Oo.
Malzeme listesini aşağıda bulabilirsiniz.
Mis. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları harmanlayacağız. Yani karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra fırın tepsimize dizeceğiz. Ondan sonra üstü karamelize olana kadar fırında e, 190 derecede kalacak değil mi Ceren?
Evet.
Aynen. Altı üstü fanlı olacak şekilde açacaksınız.
Evet. Şimdi ben harmanlıyorum. Karıştırıyorum. Birazdan görüşmek üzere. Nasıl karıştırdığımı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Normal bizim. Benden de iyi usta olurmuş ya şöyle. Şöyle koku geliyor mu arkadaşlar burada size?
Vallahi çok güzel kokular geliyor şu an.
Gerçekten çok enfes koku.
Ama ona tuz atmadık. Aklınızda bulunsun.
Evet tuz da atacağız bu arada.
Tuz da ekleyelim.
Tavukta tuzum olsun.
Evet. Şöyle biz göz kararı atıyoruz. Zaten göz kararı atsak da yine de ben sonradan tavuğa tuz ekliyorum. Çünkü ben tuz seviyorum. <laughs> Bakın bunu hep isteyeceksiniz. Bunu hep isteyeceksiniz. Söylüyorum. Yani bunu yiyen diyecek ki Sergen bana bir daha yap. Ama ben yapmayacağım.
Peki ben de onu soracaktım. Peki yapacak mısın?
Yani arkadaşlar bilmiyorum fazla mesai ücretim verirseniz.
Sen kıyamazsın yaparsın bize. Değil mi?
Kıyarım.
Yapmazsa yanar.
Hata yapma. Evet arkadaşlar. Şimdi eee marinasyon tamam. Fırın tepsimize bunları böyle çok üst üste gelecek şekilde değil de böyle dümdüz yatay bir şekilde koyacağız arkadaşlar. Çok böyle üst üste gelmemesi gerekiyor karamelize olması için. Ee, Ceren yardım edersen bir fırın tepsisini alalım. Onu dizmeye başlayalım.
Fırın tepsisi burada.
Tamam.
Aslında vaktiniz varsa
Çok uzaklaşmış ama.
Şöyle yapalım.
bu şekilde böyle bekletebilirsiniz. Yarım saat, bir saat daha lezzetli olur, daha marine olur.
Evet.
Bizim vaktimiz olmadığı için olduğu gibi tepsiye diziyoruz.
Evet şu an çok açız çünkü biz.
Yani bakın şöyle e, çok üst üste gelmeyecek. Şu şekilde dizerseniz güzel olur. Diziyoruz. Arkadaşlar gerçekten sosun kokusu muazzam var ya, yani efsane. Yaptığınız zaman evde anlayacaksınızdır ne demek istediğimi. Müthiş bir koku var. Yani biz yedik çok beğendik. Dedik tekrardan yapalım. Bu şahane tadı herkes bilsin. Belki izlemeyen vardır.
Ve bu sefer biz eşlik ediyoruz.
Görmeyen vardır.
Geçenki de biz yoktuk.
Evet bu sefer ben yapıyorum. Eser abi yapmıyor. Bu sefer ben yapıyorum.
Şöyle göstereyim.
Şimdi fırına gönderiyoruz. Bir saat sonra üstü karamelize bir şekilde çıktığı zaman e, detayları konuşacağız. Şimdi sos yapımına geçeceğiz hiç zaman kaybetmeden. Ceren bunu fırına atar mısın?
Artık fırına gidebiliriz.
Hadi bakalım.
Orta göze.
190 derece. Alt üst fan. Üzeri kızarana kadar.
Evet arkadaşlar şimdi e, dürümümüzün sosunu yapmaya geçiyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Tencereye domatesi ekliyoruz. Evet arkadaşlar bu arada iki tane domatesi biz blenderdan geçirdik.
Evet.
Şu şekilde bu kıvamda oluyor. Bunu ekliyorsunuz şu şekilde. Ocağın altı kısık oluyor tabii ki.
Ne güzel olmuş ya.
Şöyle güzel bir şekilde ekliyoruz. Sonra iki yemek kaşığı salçamız var. Salçamızı ekliyoruz. Ekledik. Bir tatlı kaşığı sarımsak tozu. Bir tatlı kaşığı soğan tozu. Bir tatlı kaşığı kekik. Bir tatlı kaşığı karabiber. Ve bir küp şeker. Ekliyoruz.
Yani biz tatlı kaşığı kullandık ama siz çay kaşığı da koyabilirsiniz.
Evet.
Çeyrek bardak aynen.
Çeyrek. Şöyle ekledik. Oh. Şöyle ziyan olmasın. Evet. En son bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle oh mis gibi. Şimdi bunu yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şöyle bunu güzelce kıvama getirecek şekilde şu şekilde. Şöyle salçamızı eze eze.
Fırından da kokular gelmeye başladı.
Şöyle tabii biraz daha geniş bir tava olsaymış tabii daha kolay olurmuş. Biz <laughs> daha küçük bir tavayı tercih ettik. Siz yapmayın. Malzemeler karıştıktan sonra arkadaşlar ocağın altı kısık ateşte kalıyor. O kendi kendine kaynıyor zaten. İçinden bir Mevlüt Usta mı çıktı yoksa arkadaşlar?
Evet.
Hilal bizim Mevlüt Usta yaptı arkadaşlar bu arada. Kaynadıktan sonra size görüntüsünü gösteririm. Asıl görüntüsünü o zaman görürsünüz zaten.
Şu anlık bu şekilde.
Evet.
Az önce hazırladığımız sos kaynamaya başladı. Birazdan bunu nasıl kullanacağız?
Nasıl kullanacak? Ha dürümün içinde.
Dürümün içinde kullanacak mıyız? Biz daha önce yapmadığımız için bilmiyoruz ama gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor.
Evet bir taraftan da patates kızartıyoruz. Dürümün içinde kullanacağız.
Sumuz hala kaynıyor. Patatesimiz kızarıyor. Tavuğumuz karamelize olacak.
Bir şey diyeceğim.
Bekliyoruz. Görüyorsunuz.
Şu iddiaları alalım mı?
Evet. Nasıl yani?
Herkes kaç tane yer? Kaç tane yiyemez?
Yani ben bir buçuk yerim diyorum. Kendime güveniyorum. İddialıyım. Favoriyim diyorum.
Ramo gel gel.
Beni bilen bilir. Bilmeyenlere tanışırız.
Efendim?
Kaç yersin?
Bir.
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 Ben diyorum ki arkadaşlar bakın bir tane yiyebilirsiniz. Evet mideniz küçük olabilir ama bunu yedikten sonra inanın ki bir yarım yemek isteyeceksiniz. Bakın buraya yazıyorum. Biz de ilk yaptığımızda tam buraya yiyeceksiniz.
Şuraya yazıyor. Şuraya.
Biz de Ceren'le ilk yaptığımızda bunu Bir tane yeriz doyarız diye düşündük ve dürümü gerçekten böyle büyük yaptık. Yani içi dop doluydu. Sonra Ceren dedi ki hadi bir tane daha yiyelim. Bir çılgınlık da yaptı. O dürümü ikiye böldük. İkimiz bir buçuk yemiş olduk.
Ya kankam senin için bir yarım daha yerim yani. Ne olacak? Bir yarımın lafını yapmayalım burada.
Tamam. Yiyecek arkadaşlar.
Yeriz bir yarım daha sorun yok.
Evet beklemede kalın.
Hadi.
Beklemede kalın lezzet şöleni devam edecek.
Hadi bakayım. Evet şu an yaklaşık kaç dakika oldu?
50.
50 dakika oldu. Şöyle bir görüntü.
Tavuğumuz hazır. 190 derece fırında altlı üstü fanlı 60 dakika e, süremiz doldu. Şu anda e, fırınımız diyor artık beni al, beni al. Evet şimdi alıyoruz arkadaşlar. İlk açışta tabii ki biraz dikkat ediyoruz. Çünkü şöyle bir buhar çıkıyor görüyorsunuz.
Yanmayın.
Yanmayın. Şöyle açıyoruz. Siler. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen?
Tabii ki. Hemen.
Evet bakın arkadaşlar.
Çizilifelim.
Bakın şöyle çekiyorum. Bak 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 arkadaşlar. Bakın bakın. Öf. Az. Şöyle aldık arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Şöyle koyuyoruz. Bakın görüntü bu.
Harika bir görüntü.
Olay bu arkadaşlar.
Çok da bir şey söylemeye gerek yok.
Evet.
Evet. Şimdi bir 5 dakika soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bunları küçük küçük e, jülyen haline doğrayacağız. E, bundan sonrasında tabii ki e, lavaşımız var. Lavaşımızı güzelce e, üstüne biraz zeytinyağı, biraz pul biber.
Özür dilerim.
Evet. Bugün reklam arasıydı.
Devam. Devam lütfen kesmiyoruz.
evet. E, ekmeğimizi sonra e, ızgaranın üstünde ocakta şöyle güzel bir e, ısıtacağız. Sonra malzemelerimizi dizmeye başlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Fırın tepsimiz soğudu. Artık tavuklarımızı şöyle alıyoruz. Şöyle küçük küçük koyuyoruz arkadaşlar. Buradan sonra şöyle bunları jülyen bir şekilde ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Bak ince ince şöyle ayıklayabilirsiniz şöyle. Size bağlı nasıl yapmak istiyorsanız ama bunun doğranışı şöyle ince bir şekilde.
Çok güzel. Mükemmel görünüyor.
Şöyle bakın.
Mükemmel.
İçine bakar mısınız? Arkadaşlar bakın rengini görüyor musunuz? Bakın bu rengi yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu rengi yakalamanız gerekiyor. Şöyle. Mis gibi görüyor musun? Yani dokundun mu lokum gibi ayrılıyor arkadaşlar.
Kameraman beni çek.
Şunun rengine bakar mısınız?
Arkadaşlar kanalımıza
Üye olmayı. Üye ol. Hangi yüzyıldan kaldın sen?
kanalımıza kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Lütfen, lütfen. Bizi üzmeyin.
Emek var emek.
Neler yapıyoruz?
Abone olmuyorsanız üye olun.
Lavaşımızı sosluyoruz. Şöyle aldık. Soğanımızı biraz hava açalım.
Evet, tavukları görüyorsunuz burada. Tavukları jülyen jülyen doğradık, hazırlar. Lavaşımız var. Burada
Şöyle lavaşımızı şöyle zeytinyağı alıyoruz. Şöyle şöyle. Çok az bir şey zeytinyağı aldık. Sonra biraz pul biber atıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle pul biber attık. Şöyle yayın çok da acı olmasın. Sonra bakın. Şuradan katlıyorsunuz bakın. Soldan. Şöyle yapıyorsunuz. Yayıyorsunuz. Buyurun. Bakın lavaşımız tamam. Çok az bir şey de şöyle sos atmanızı istiyorum. Çok az bir şey.
İstiyor. İstiyorsa yapın.
Ceren yeter, yeter Ceren
Sosu attım.
Buraları çekmeseydik.
yeter, yeter.
Şöyle arkadaşlar iyice gezdiriyoruz bakın. İyice her yerini bulanıyor gördünüz. Evet şimdi lavaşımızı ısıtıyoruz arkadaşlar. Şöyle attık. Şöyle.
Burada iş malzemelerimiz var.
Bakın.
Patates, marul. Görüyorsunuz peynir.
Altı altı açık. Çok açık bir şekilde olmayacak. Şöyle. Bir sadece göstereceğiz. Isıtacağız lavaşımızı. Bakın zaten şöyle duman çıkıyor. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Lavaşın zaten rengi değişiyor.
İnşallah evi yakmaz.
Böyle lavaşı biraz yakıyorsunuz.
Son durum Son durum bu.
Evet şimdi ilk dürümü hazırlayacağız. İlk dürüm kimin olsun arkadaşlar? Kim yemek ister ilk dürümü? Ramican. Evet. Kapattık altını. Lavaş, lavaşımız tamam. Lavaşımızı açtık arkadaşlar. Evet Ramocuk.
Fulle. Fulle kanka.
Fulle.
Önce sos
Kardeşim benim.
Evet Saygın Ustam.
yapman lazım.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Ramo ister misin bundan kardeşim?
Evet hepsini isterim hepsini. Fulle kanka benim.
Önce tavukları atıyorum kardeşim.
At bakalım.
Şöyle iricene bir dürüm alıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle kenara dizdim. Şöyle biraz daha alıyorum Ramo'ya.
Yeter yeter oğlum ne yaptın?
Evet, karnım çok açtı.
Lan oğlum ne yaptın?
Şöyle arkadaşlar dizdik. Kardeşim bundan ister misin?
İsterim.
Tamam. Şöyle dürümün tadını çok bozmadan. Şöyle.
Acı atıyor musun?
Domates ister misin kardeşim?
İsterim.
Şöyle. Yeterli mi?
Yeterli.
Şöyle iki tane patates ister misin?
İki tane, iki üç tane isterim.
Şöyle biraz da patates attık arkadaşlar. Bakın çok az patates.
Hepsini isterim.
Ufak ufak dokunuşlar yapıyoruz. Turşu ister misin?
İsterim.
Turşu da ister. Hepsinden istiyor arkadaş.
Turşu bitti.
Evet şöyle.
Durmuyordu.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Şimdi sarımsaklı mayonez ister misin?
Onu nasıl koyacak?
Ve maydanozlu istiyor.
İsterim.
Evet arkadaşlar.
Ama elle istiyor.
Elle.
Bunun için önce şuradan
Elle.
Parmakları kullanmanı istiyorum.
çekiyoruz. Kapatıyoruz. Evet.
O nasıl kapanacak acaba? Onu çok merak ediyorum ben.
Şöyle boldan boldan yayıyoruz arkadaşlar.
Yeter kanka yeter. Tamam yeter.
Şöyle boldan boldan yayıyoruz. Sarımsak.
Mayonezimizi şöyle boldan boldan.
Diğer ekmeği ısıtsak mı bu arada acaba?
Oh mis gibi. Evet. Amerikan burger. Hamburger sosu ister misin?
İsterim. Açık mı lazım?
İster. Kimse büyük ihtimalle bunu açmadı. O yüzden bana kaldı ihale. Evet açıyoruz.
Öyle sos yok mu?
Az isterim ama. Ne olduğunu bilmiyorum. Yeter.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldik sosumuza.
Zaten isteyeceğim bir şey kalmadı ki.
Sosumuzu şöyle üstüne atıyoruz
Peynir istiyorum.
Ha.
arkadaşlar.
Yeter kankam vallahi kapatamayacağız.
Sosumuzu şöyle attık.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Kapanmayan dürüm nasıl yapılır görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar üstüne küçük dokunuş yapacağız.
Görüyorsunuz.
Cheddar peyniri.
Rendelenmiş cheddar.
Şöyle ufak ufak tat versin.
Ustam ne yapıyorsun ya? Şifa mı yapıyorsun ellerine?
Evet, şöyle tat versin. Çok az dağıtıyorum şöyle. Evet. Şimdi geldik dürüm kısmına arkadaşlar. Bunu katlama kısmına. Evet.
Evet.
Şunu
Lavaş nasıl dürülür?
Bakın şöyle bir tane attınız arkadaşlar.
101.
Bakın. Bakın şunu şuradan sıkıyorsunuz tamam mı arkadaşlar? Sıktınız. Bir daha sıkıyorsunuz. Sıktınız. Buraları sıkı sıkı götürüyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu taşıyor. Şunu şöyle çevirmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Çeviremiyorum. Bakın. Şu yanlardan katlayarak. Bakın şöyle katlayarak.
Büzdür büzdür büzdür.
Bunu böyle sıkı sıkı sarıyorsunuz arkadaşlar. Sıkı sıkı sarıyorsunuz. Yanlardan sıkı bir şekilde. Evet. Sesi duyuyorsunuz değil mi?
Çıtır çıtır.
Evet arkadaşlar. Ramon'un dürümü hazır. Evet. Şimdi bunu tabağa koyuyoruz. Ama bunu bir sonraki işlem daha var. Şimdi bunu biz tost makinesinde ısıtacağız.
Hiç gerek yok. Ben öyle yerim.
Isıtmayalım. Çok acıktık. Siz ısıtırsanız ısıtın.
Evet.
Evet. Şöyle alıyoruz. Buyur kardeşim.
Aktı mı?
Güle güle. Evet.
Şöyle koyayım o zaman.
Ben şey gibi değil mi?
Yak yakaladı ve yedi.
Martı.
Şöyle koyayım.
Tamam, bu kadar.
Hadi gidiyorum ben. Bye.
Dürüm mü yiyeceğiz?
Evet arkadaşlar bazuka yaptım.
Tövbe estağfurullah. 40 günlük. Tövbe ya.
YouTube'un en büyük dürümü burada.
Guinness Rekorlar kitabına girecek galiba. Gerçekten. Şuraya bakar mısınız? Bu Sergen'in.
En insaflı benimki olmuş arkadaşlar.
Lamican'ın dürümü.
Hoşum lan hoşum.
Benimki de biraz <laughs> tuhaf görünüyor.
Neredeyiz? Hangisi benim?
Sen şuradasın.
Ben neredeyim?
Ben şimdi
Bak dürümlere bak tanıyabilecek misin kendi dürümünü?
Evet arkadaşlar şimdi lezzet kısmına geliyoruz. Önce ben Ramon'un denemesini istiyorum.
Onu deneyeceğim de bunu.
Nereden deneyeceğim?
Şu an sadece lavaş ve <laughs> salatalık yedin herhalde.
Evet arkadaşlar.
Mükemmel.
Bence
Tavuğa ulaşabildin mi? Helal olsun.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar. Benim bazuka hazır. Evet arkadaşlar.
Nasıl?
Hiç zorlanmadı lan.
Yemin ederim süper olmuş.
O kadar güzel ki.
Ben ne yapacağım?
Yemin ederim süper olmuş. Bak gerçekten abartmıyorum arkadaşlar süper olmuş.
Sen bir bismillah anlamadım.
Ceren'in dürümlü imtihanı.
İtfaiye çağırır mısınız?
Bu arada arkadaşlar kötüyse kötü deyin. Gerçekten deneyin kötüyse kötü deyin ama bu dürümün ben şahsım adına söylüyorum. Benim için kötü olma şansı yok. Çünkü sosu muazzam.
Mükemmel ya.
Yani sos bu işi bitiriyor arkadaşlar.
Yol açmam lazım.
Ben biraz füze gibi yaptım.
Siz daha insancıl boyutlarda <laughs> yapabilirsiniz. Biz çok aç olduğumuz için biraz <laughs> gözümüz anca bu şekilde doydu.
Ben biraz doldurdum, tombik yaptım. Benimkine baksana buradan kamburu çıkmış.
Sen de çekelim.
Evet şu anda ben deniyorum. Nereden tutacağım bilmiyorum ama şuradan domateslerim sallanıyor arkadaşlar. <laughs> Önce onları bir içeri toplamam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hafif böyle bir açıyı 45 dereceye getirdiniz mi bir şeyler değişiyor.
Vermek zorundasın.
Şu an 90 dereceye doğru. Heh.
Açıverirsiniz biraz. Yemesi daha kolay.
Tavuğa ulaşamadım ama sosu çok güzel. Bir tane daha ısırık alayım şöyle. <laughs> Ay saçım girdi kız. Enfes.
Evet. Görüyorsunuz.
Harika.
En küçük dürüm benimki ama <laughs> kafam kadar en küçüğü bu.
En küçüğü.
Kesinlikle deneyin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben balık yaptım ya.
Biraz zahmetli birkaç aşamadan geçmesi gerekiyor ama gerçekten denediğinize değecek bir lezzet. Eser Bilen abimize de bu güzel tarifinden dolayı teşekkür ediyoruz. Tekrar çok sağ olsun. Denedik, onayladık.
Bence iyi bu.
Süper ya.
Neyse bunu bir dahakine daha küçük yapalım.
Hmm.
Yok canım.
Yemek yerken hiç kimse bu kadar zorlanmamıştır gerçekten.
Bir öncekini bir öncekini benim yaptığımdan emin olabilirsiniz. Böyle değildi.
Süper. <clears throat> Kaldırası bilecek miyim acaba? Kaldırayım. Şöyle biraz.
Yemin ediyorum. Çocuk tutuyor gibi hissediyorum elimde o kadar büyük.
Benimkine bakar mısın?
Arkadaşlar bakın şu parmak. Şu parmağınızı alıyorsunuz tamam mı? Dürümün altına tıkıyorsunuz böyle. Sonra alttan kaçmıyor. Yemeye devam.
Enfes.
Tabi bu benim dürüm özel Ceren'in dürümde bütün parmakları.
Bunu nasıl tutacaksın? Bakar mısın?
Yine doğmuş 3 kiloluk tosun gibi.
O zaman biz yemeğe devam edelim.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Aynen. Bizi desteklemeye, izlemeye lütfen devam edin.
Bakın. Beğenin, abone olun, like atın.
İhtiyacımız var desteğinize.
Evet görüyoruz. Bazıları izliyor ama abone olmuyor.
Olun ya, valla.
Tariflerimizi beğenirseniz yorum yapın.
Lütfen.
Birkaç tarifimiz daha var.
Bir dahakini Ramican yapacak.
Onları da paylaşırız.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.